Dizimiz adına da biz de onunla istinaden katıldık ve
Evet.
Kasaba Doktoru.
evet, Kasaba Doktoru ve onun için de heyecanlıyız açıkçası.
Güzel bir ivme yakaladı.
Evet.
Nasıl gidiyor çekimler vesaire? Yeni sezon başladı artık. Harıl harıl.
Evet. Sezon güzel başladı bizim için. Çok keyifli gidiyor ve tabii biraz hastanenin içindeyiz. İşte e, operasyonlarımız var. E, çok hareketli.
İyi oluyor böyle dışarı çıkmak iyi oluyor.
Evet. <laughs> Bize de iyi geldi açıkçası bu akşam.
Normal hayatınızı etkiliyor mu?
Rüyalarımıza girdiği oluyor, değil mi?
Mesela evet.
<laughs> Bazı ameliyat ve vaka sahneleri gerçekten insanı çok etkiliyor.
<chuckles>
İşte çok gerçekçi onlar. Biz de müdahale ediyoruz, içine giriyoruz. İnsanın psikolojisi bir noktada etkileniyor ve bir süre sonra rüyalarına kadar girmeye başlıyor.
Evet. Bir de ameliyat çekimlerimiz çok uzun sürüyor.
Bazıları kabus. Evet.
Gerçekten sekiz saat, altı saat ameliyatta kalıyoruz yani ameliyat odasında iş için.
Plansız yaşadığınıza dair bir açıklamanız var.
Yani şöyle, e, yani her şeyi planlı yapmayı sevmem. Yani belirli hani o saatte bunu yapacağım olmasındansa o anda gerçekleşen şeyleri daha çok severim. Onu demek istedim.